Benzersiz kurgusuyla gerilimi doruklara tırmandıran muhteşem bir korku klasiği. Elm Sokağında Kabus üç. Kabuslara yenik düşmüş çocuklarla dolu bir kırım. Doğaüstü güçlerle kurulan müthiş bir kapan. Av ve avcının sonuna kadar belli olmadığı dehşet dolu dakikalar. Elm Sokağında Kabus üç, Salı korku kuşağında.
İtalya'da Türk zirvesi. İmparator ve Kral karşı karşıya. Fatih Terim yönetimindeki Rui Costa'lı, Nuno Gomes'li Di Livio'lu Fiorentina sahasında Hakan Şükürlü, Vieri'li, Recoba'lı Inter'i yenebilecek mi? Kral Fiorentina ağlarını sarsabilecek mi? Fiorentina Inter maçı bu akşam yirmi bir otuzda naklen sadece Cine beşte. Hemen üye olun, yinelemenizi son ana bırakmayın.
Karagöz'üm duydun mu? Cine beşte muhteşem filmlerle sahur özel programı var.
Vay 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 vay, problem mi var?
İlahi Karagöz'üm, sahur özel programı var. Sahurda üye olan herkese Cine beş sürpriz hediyeler veriyor. Amerika gerçeğinin kusursuz portresi ve sınırlar ötesi bir komedi dizisi. Soprano. New York'un göbeğinde yaşayan kendi halinde bir aile. Görünürde her şey normal. Sıradan bir iş, sıradan bir yuva ve sıradan bir yaşam tarzı. Sis perdesi dağıldıkça ortaya çıkan gerçekler. Mafyanın kalbinin attığı bir çatı ve birer mafya üyesine dönüşen aile bireyleri. Soprano, dublajsız altyazılı Perşembe Sine beşte.
Yılda kaç aşk, kaç macera yaşarsınız? Oho, yüzlercesini. Sine beş üyeleri yılda en az iki yüz elli film izler, aşk ve maceranın her türünü yaşar.
Oscar'lı oyuncu Susan Sarandon'dan olağanüstü bir performans. Earthly Possessions, Gönüllü Rehine. Sıkıcı bir koca, tek düze bir yaşam. Ve birdenbire karşısına çıkan deli dolu bir soyguncu. Birbirinin kollarında başlayan inanılmaz bir kaçış öyküsü. Komediyle romantizmin kol kola yürüdüğü, kabına sığmayan bir yapım. Haftanın galası Gönüllü Rehine bu akşam gala gecesinde sadece Sine beş'te.